Evet, tekrardan merhaba diyelim. Bugün Nvidia'nın GeForce R T X üç bin yetmiş Ti Gainward'un ekran kartı, Gainward'ın ekran kartı hiç açılmamış. E, garanti etiketleri daha üzerinde. Bunun termal macun bakımını yapacağız. Ekran kartlarda termal macun bakımının önemi nedir? Öncelikle ondan biraz bahsedeyim sökmeye başlarken. Ekran kartlarda oyun oynadığınız için sürekli bunlara binen yük, ısı arttığı için soğutmaya bir nebze faydası olması için yapıyoruz bunu. Nasıl işlemcilerde termal macun değişimi yapıyorsak bunda da aynı mantıkla termal macun bakımını yapacağız. Evet. Vidalarımızı sökelim. Bu kısımda gördüğünüz gibi vida bulunmuyor. Bu ön sacımızı çıkartacağımız için ön saç vidalarımızı çıkartıyoruz. Ekran kartının sökümü farklı arkadaşlar. Aynı her laptopta olduğu gibi. Buradan kartımızı yavaşça çıkartıyoruz. Şuradan tırnağımızla çekip şu kartımızı buradan ayırıyoruz. Fanlara bağlantısı olacağı için mutlaka bir kablo tutuyordur. Evet, burada bakın kabloları çıktı. Ya bu kabloları sökebilirsiniz, sökmeyebilirsiniz. O size kalmış bir şey. Evet, hiç açılmamış. Ee, tabii garantisi bitmiş. Ekran kartının termal macunu nasıl oluyor? Bakın bunu size her zaman anlatmaya çalıştığım bir detay. Laptoplarda da özellikle bu olabiliyor. Bakın kurumuş tamamen. Bu oyun oynarken sizi ısıya maruz bırakıyor ve aynı zamanda F P S'inizin düşmesine ve performansı tam alamamanıza neden oluyor. Yani ekran kartının fanları çok fazla çalışıyor soğutmak için. Bu bakımı yaptıktan sonra şimdi cihazımız biraz rahatlayacaktır. Isı değerlerini eğer fırsatım olursa paylaşabilirim. Şimdi bakımını yapalım. Öncelikle temizleyelim. Bir alkol bazlı yüzde seksen alkollü bir spreyimiz var. Bu temizlememize yardımcı olacaktır. Biraz yumuşatır. Alkol bazlı olmasının nedeni hem uçuculuğu daha iyi. Daha sonra kalmaz. Rahatça çıkabilir. Bakın hemen yumuşattı zaten. Bunu şu şekilde çevirip rahatça yapacağım. Çıkartmak istemiyorum. Çok uğraşmak. Evet, çok. Neyse, hadi çıkar. Çıkartalım. Bunu rahatça yapalım. Soketlerini kibar davranarak bu şekilde yavaşça oynatarak. Ve sürekli ısıdan dolayı bunlar tabii ki plastik parça olduğu için yapışabiliyor. Buraya zamanla hiç sökülmediği için biraz kaynak gibi olabiliyor. Evet, şimdi oynatarak Evet. Komple soketi çıkarttık. Çünkü bayağı bir kaynaşmış. Şimdi soketi yerine oturtturalım. Daha rahat oturması için. Yani pinleri kırmadığınız sürece eğilmesinde çok bir problem yok. Bu da tecrübe olmuş olsun böyle. Evet, şöyle soketimizi geri yerine oturtturuyoruz. Geri de üzerine oturtturacağız bunu. Evet, kartımızı çıkarttık. Rahatça temizliğini yapalım. Yine aynı şekilde alkol bazlıyı sürüyorum. Önce bir peçeteyle alacağım üstünden. Çok fazla kurumuş gördüğünüz gibi. Buranın da temizliğini yapıyoruz. Kartın temizliğini. Evet, şu anda kartımızı temizledik. Tekrardan soketlerimizi oturtuyoruz. Evet, şimdi termal macun kısmına gelelim. Şimdi bu normalde hep alta sürüp üste oturtturduğumuz için bunu üste oturtturup güzelce yayıp tam böyle ölçülerine bakarak bu şekilde oturtturduğumuzda o kendisi güzelce yayılacaktır zaten alt tarafa. Şöyle bir önceden bir kontrolünü yapalım. Evet, bu şekilde. Daha sonra biz bunu hep birlikte söktük ama bunu bu şekilde de söküp, yani sökmeden buradan kartımızı çıkartma şansımız var. Çünkü bu bunu tutan bir kısım üstüne baskı yapıyor. Bu şekilde orada sıkıştırıp o hava akışını kesiyor. Termal macun da buna katkıda bulunuyor. Şimdi termal macunumuzu, macunumuzu bu sefer güzelce bir yayalım. Yine her zamanki gibi Arctic M X dört, tabii ki reklam değil. M X altılar çıkmış. İnşallah onlara geçiş yapacağız. Şöyle bir kullandığımız videoları görüp keşke böyle bir sponsor olsalar da M X altıyı yollasalar, siz o kadar öneriyorsunuz diye, ama maalesef. Çok fazla sürmüyorum her zamanki gibi. Spatulamızı da yayalım.
Çünkü bunu tam oturtturamayabiliriz. O yüzden spatula ile güzelce. Evet, şimdi güzelce bakıyorum. Zaten tam altı kısmı boş, gördüğünüz gibi temizledik. Burası tertemiz oldu. Termal macunumuzu, macunumuzu sürdük. Tam şu soketlerin yerine dikkat ediyorum. Öncelikle şuradan alıyorum. Tam bu tarafa doğru vida yerlerinden oturtturuyorum. Biraz önce bunu söktük ama önce bunu dediğimiz gibi sökmemize de tam gerek yok. Öncesinde zaten o kartın üzerine oturacak. Ama öncelik olarak bu vidalarımızı bir sıkalım. Şuradan bir bakalım. Tamamdır. Her zaman dediğim gibi yine bunun bir tarafını komple sıkmıyoruz. Yavaş yavaş tutturuyoruz. En son hepsini eşitliyoruz. Evet, şimdilik böyle dursun. Şu kapağın, yani kapak derken, evet, ekran kartımızın vidasını düşürdük ama daha önce bir ekran kartı sökmüştüm. O vidanın aynısından burada bulunuyor. Vidayı bulamadık. Artık ne zaman buluruz bakalım. Evet, bunu da yerine oturtalım. Evet, bu tarafın balansını yaptık. Kartımız oturdu. Kontrolünü yapıyoruz. Kablolarımız tamam. Şimdi bunu tekrardan oturtuyoruz yerine. Vida yerlerine bakıyoruz tam denk gelmesi için. Evet, vida yerleri de oturuyor. Çok fazla vida olduğu için şarjlı tornavidamızdan yardım alalım. Şu ucumuz olacaktır diye düşünüyorum. Evet, vidalarımızı da kapatalım. Kapatırken biraz bahsedelim ekran kartının bu işlemi ne işimize yarayacak. Yani ekran kartında F P S'te düşmeler alıyorsanız, örnek veriyorum bilgisayarınızda bir oyun var. Oyunu, ekran kartını bilgisayara ilk aldığınızda yüz F P S alıyorsunuz. Daha sonra bu F P S'ler doksana düşüyor, seksene düşüyor. Bu ekran kartınızın termal macunu değiştirdiğinde size F P S'lerinizde bile fark edecektir. Fanları çok çalışıyorsa, aynı şekilde ısındığını çok düşünüyorsanız, yani belli eder zaten kasanın kendisinden, oyunlarda belli eder. Ara ara kasma yaşıyorsanız bu ekran kartının soğutmasının tam yeterli olmadığından kaynaklı oluşan bir durum. Bu yüzden termal macun bakımlarını mutlaka sürekli oyun oynuyorsanız yani altı ayda bir yılda bir kere yapmanız gerekir. Ama ekran kartları daha çok dayanıklı olduğu için gördüğünüz gibi mesela bunun garantisi bitti. Etiketleri daha üzerinde. Herhangi bir donma, kasma problemi yaşamıyorduk. Ancak biz daha iyi performans alabilmek için, daha sonraki problemleri ortadan kaldırmak için, daha sonra oluşacak problemleri termal macunu değiştirdik. Bu videomuz da bu şekilde olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tabii son vidalarımızı unutmayalım. Burada gevşek bırakmıştık, sonradan sıkalım diye. Biraz daha bu baskı yapıp alttaki kartı kendine çekip aynı işlemci fanı mantığındaki gibi soğutma işlemini yapacak. Evet, gördüğünüz gibi kapattık. Vidalarını tamamladık. Herhangi bir açıklık yok. Soketleri tamam. Kabloları da yerlerinde. Öyle bir kasmadır, kopmadır vesaire söz konusu değil. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bu videoda da Nvidia R T X üç bin yetmiş Ti Gainward modeli termal macun değişimini gördük. Abone olursanız kanala bu şekilde videolardan haberiniz olur. Bu tarz videolar inşallah ilerleyen zamanlarda arttırarak fırsat buldukça ileriye bir hatıra bırakmak için çekmeye devam edeceğiz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. İyi seyirler.